Zigidi Zigidi za. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez Zig ve Zak yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz! <laughs> Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız Muhteşem Zig! Kesinlikle! Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa Olağanüstü za. Tabii ki öylesiniz Bayzak. Tabii ki öylesiniz. Zor, zor, zor. Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Vedi, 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 vedi. Ve hakem yerlerinize. <laughs> Ve hakem başla. Herkes hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zik, merak etme. Her zamanki gibi, tabii ki. Gerçekten çok basit. 12 farklı türde bulmaca sunacağım ve kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. İşte birbirinden farklı 12 bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık yabancı kareler, yıldız tozu, ayna ayna ve Mars Ekspresi. Evet, yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz. Peki, hakemlerimiz de hazır mı? Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca, ne dersiniz? Pekala, bu ayının arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Tekrar hatırlayalım isterseniz. Küpün üzerinde kaplan, yarasa, fil, domuz ve at vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zik fil diyor. Ve zak domuz diyor. Korkarım ki ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap yarasa olacaktı. Evet, pekala, şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi iki resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp tıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi? Kabala, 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 kabala. Korkarım yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç farkı hep birlikte görelim. İlk resimdeki tel nota ayağı elbise yerine. İkinci resimde tişört ve şort sehpa ve kopmuş bir tel bulunuyor. Yıldız gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz? B mi, C mi yoksa D mi? Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım? Hakemlere bakıyoruz. Zig B şıkkı doğruydu diyor. Ve Zag D şıkkı doğruydu diyor. Pekala, Zig'in verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap B şıkkıydı. Şimdi sıra geldi ikiz yıldızlar bulmacamıza. Şimdi altı resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp Size bir tanesini göstereceğiz ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Abala, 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 abala. Evet Zig ama biraz bekle. <laughs> Pekala Zig ve Zag. Atın eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? <laughs> Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zik dört numara diyor. Ve Zak da beş numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz 2 ve 6 numarada yer alıyor. Pekala, daha önümüzde birçok bulmaca var. Oo, işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu ses bir lokomotife mi? Bir maymuna mı? Yoksa bir motosiklete mi aitti? <laughs> tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Evet, Şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu ses bir lokomotife mi? Bir maymuna mı? Yoksa bir motosiklete mi aitti? Baba. Pekala hakemlerimize soralım. Zik bunun lokomotif olduğunu söylüyor. Doğru mu? korkarım ki doğru cevap bu değildi. Ve zat bunun bir maymun sesi olduğunu söyledi. Evet, bu bir maymun sesiydi. daha çok yarışmamız var Zig. Şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz dört seçenekten hangisini bir kaplumbağanın yiyebileceğini söyler misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim lütfen? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zik doğru cevap B şıkkıydı diyor. Doğru cevap B mi? Üzgünüm Zik. Verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap? ve zag de diyor. Bu doğru. Kaplumbağa yaprakları yer. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın resmin içinde gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet. Şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zik bir maymun var dedi. Zaksa bir köpek olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba? Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap inek olacaktı. Elbette zik. Bir dahaki sefere Şimdi sıra geldi sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin karnabaharda bulunduğunu söyleyebilir misiniz lütfen? senin cevabını alabilir miyim Zik? Ba, ba. Peki ya seninki Zak? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zak doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki Zik doğru bildi mi? Cevap C vitamini mi? Evet, gördüğünüz gibi Zig doğru cevabı verdi. Doğru cevap C vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz dört parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz? Lütfen. birlikte hakemlerimize dönelim. Zig'in söylediği gibi eksik parça birinci parçamı. Peki Zag'ın cevabına ne diyorsunuz? Doğru cevap dördüncü parça mı? Evet, doğru cevabımız dördüncü parça olacaktı. Tebrik ederiz Zag. Yarışmamıza yıldız tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın. Bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? kolay değil Zig. Zık, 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 zık Haklısın Zak. Ama önce saati bekleyin. <laughs> Pekala cevaplarınızı söyleyin bakalım. <laughs> Sevgili hakemler, Zig'in cevabı doğru mu? Bu bir elma mı? Peki Zag'ın cevabı bu bir üzüm mü? Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet, doğru cevabımız şemsiye olacaktı. Evet, öyle. Bir şemsiye. Pekala, sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza üç ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin çocuklar. süre bir kez daha doldu. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Zig? A mı? B mi? Yoksa C mi? Ya sen zag... C mi? <laughs> Peki ya Zag? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması C şıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi. Renkli trenimiz geçerken ona dikkatle bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Dikkatle izleseniz iyi olur. Çok dikkatli izleyin çocuklar. Hangi vagonda eşeğin oturduğunu söyleyebilir misiniz? Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zik kırmızı vagon diyor. Zaksa sarı vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba? Bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse eşeğin hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. <laughs> doğru cevap mavi vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.